Har-ı bülbül der çiçeğim. Üç yaprağın seçeceğim. İki kanat, bir gagan var. Gönlümde açar çiçeğim. Dikenin var, batmaz dile. İhmal etmem bile bile. Benim gibi çekme çile. Kalbimde açar çiçeğim. Bülbül kondu yeşil dala. Arı kıskandı sevkala. Giremedim soydaş kola. Gönlümde açar çiçeğim. Türklük abidesi dağında, yaşar solunda sağında. Şehit düştün genç çağında. Kalbimde açar çiçeğim. Karabağ'da gördün yerim. Türkler birlik olun derim. Yakar bir gün, boğar terim. Gönlümde açar çiçeğim. Gönlümde açar çiçeğim. Şiir Yaşar Aydınlık. Seslendiren SernilDestina.